Evet değerli arkadaşlar, burası Serik Belek Mahallesi, Belek Mahallesi Merkez Camisi. Çok güzel bir harika bir görünümü var, görüntüsü var. Allah yapanlardan ve yaptıranlardan, emeğe geçen herkeslerden Allah razı olsun. İşte gördüğünüz gibi iki kattan ibaret. Üst katı yarım bayanlar için. Evet, alt katı da erkekler için. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten bir sanat harikası. Bugün burayı ziyaret ettik ve burada cuma namazı kılmak nasip oldu. Allah'ım inşallah kabul eder. Değerli arkadaşlar, sizlere burayı göstermekten mutlu oldum. Bugün de burası gelmek nasip oldu, görmek nasip oldu. Yani şeyine de tam uymuş. Gerçekten çok güzel bir sanat harikası olmuş. Evet, gördüğünüz gibi.
Evet. Gördüğünüz gibi çifte minareli güzel bir yapı eseri, sanat eseri, mimarlık eseri. Hepinize saygı, sevgilerimi sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler abone olur, desteklerseniz bizler daha güzel, daha manzaralı, daha güzel yerler çekip ve çeker ve sizlere gösterir, sunarız. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Bugünkü bu videom bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinizi kucaklıyorum.